O şey, zaten yani o şey içinse Ne şekil yapacaksın? Ha, 8 mi? Tamam. Biraz daha geç yap. Tam 8 olmadı değil mi?
Şu evet tamam, çok mantıklı.
Göndermişler.
İki kişi.
Sizin için tasarruf ettim. Batman Barosu Kadın Hakları Merkezi olarak 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde bir yandan depremzede kadınlarla dayanışırken bir yandan da depremde yitirdiğimiz canlarımız için bir mum yak eylemi gerçekleştirdik. Tüm Türkiye'de olduğu gibi biz de bugün Batman Barosu'nda bir mum yakıp depremde kaybettiklerimizi andık. Aynı zamanda 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde kendini güvende hissetmeyen, deprem nedeniyle mağdur olan ve henüz şiddet görüp şiddet görmeye devam eden, hala öldürülen kadınlar için bir mum yaktık ve sizinleyiz dedik. Bu kapsamda merkez olarak bugün bütün yitirdiklerimiz için bir mum yakıp dua ettik.